Merhabalar, Fiat Karahallılar Balıkesir Bayisi'nden satış destek sorumlusu Tuğçe ben. Bugün sizlere Fiat Egea Cross bir dört Street paketini tanıtacağım. Aracımızın iç özelliklerine bakacak olursak eğer, yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı sistemi, otomatik acil durum freni, ön, yan ve perde hava yastıkları bulunmaktadır. Aracımız altı ileri manuel vites, bir dört benzinli doksan beş H P'dir. Aracımızın dış özelliklerine bakacak olursak eğer, on altı inç cross stil jantlar, beş inç renkli T F T ekranlı radyo, üç buçuk inç T F T gösterge paneli, Traction Plus, ön sis farı, geri görüş kamerası ve arka park sensörü bulunmaktadır. Sizlere kısaca Traction Plus özelliğinden de bahsedecek olursak eğer, yağmur, çamur gibi zorlu zeminlerde ve arazi koşullarında güçlü çekiş sunup güvenli bir şekilde yola devam etmenizi sağlar. Traction Plus özelliği çekiş gücünün düşük olduğu tekerleği tespit eder, patinaj yapan tekerleğe etkili frenleme yaparak motor torkunu efektif bir şekilde tutunabilen tekerleğe doğru aktarır. Fren ve motor gücü yönlendirmeleriyle patinajı önler ve güvenli bir şekilde yola devam etmenizi sağlar. Bugün sizlere Egea Cross bir dört Street paketini tanıttık. Daha detaylı bilgi için Balıkesir Showroom bayimizi ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.